Motorumuz X V iki yüz elli. Arka amortisörü patlaktı. Söylemiştim size. Her an bir çılgınlık yapıp bu işe girebilirim diye. Şöyle bir şey diyeyim size. Normalde ellemeyecektim. Ama şimdi bildiğiniz gibi değil abi yani. Düz yolda gidemiyorsun ya. Düz yol dediğim yani arazide. Düz yolda hiçbir sıkıntı yok da. Mesela stabilize yolda abi lastik bitirmekten başka bir boka yaradığı yok. Size çok ciddi diyorum yani. Sadece çok büyük bir yanlış yaptık. Şunu toplamadan sıkacaktık ona da neyse. Ee, lastik bitirmekten başka hiçbir işe yaradığı yok abi. Açtım baktım içinde gram yağ kalmamış. Şöyle diyeyim size, ben zaten video atmıştım, o yüzden detaylı çekmek istemedim. Bunlar sökülüyor arkadaşlar. Şurada kapağı var. Ben ee, sökülmeyen amortisörler var. İlk motorumunki sökülmüyordu. Ya aslında sökülüyordu da onları presle kapatıyorlar, tamam mı? Şöyle kapakları yok. Bunun kapağını alıyorsun, içinde bir tane sekman var. İçinde de hava tüpü var şurada. O bir tane sekman aldın mı şu mile çekiyorsun, zaten komple çıkıyor. Öbürleri öyle değildi. Çünkü öbürü şu hava şeyinin sekmanını kırmıştı. Biz onu anlamadık. He, şöyle bir şey diyeyim, sizin başınıza da gelebilir. Yani çok dikkatli olunması gereken bir olay. Eğer o kırıldıysa sen burayı açarken pat diye bildiğin bomba gibi patlıyor. Şöyle diyeyim size yani ben onu açarken o içinde bir tane daha piston var bunun milinden başka. O havayı havayla mili iten, öyle diyeyim size. O neredeyse yüz metre aşağı fırlamıştı. Zaten bulmamıştım onu. Başka bir tane vardı bende. Spiralle kesip açmıştım onu. Onunkini takmıştım ona. Yani bu iş biraz sakat. Öyle diyeyim size. Dikkat edin. Şu an ben şey koydum ona. A T F, A T F midir? A T F ya herhalde. Direksiyon hidrolik ya. Bence biraz kalın. Ama öbür yağdan yoktu bende. Bir daha sökerim onu eğer olmazsa. Sıkıntı yok. Kolay sökülüyor. Bakayım eğer ondan kurtarabilirsem kurtaracağım. Ya çok yumuşak amortisörü. Bugün araziye gittim girdim. <clears throat> Yani yemin ettim bunu akşam tamir edeceğime. Cidden yemin ettim yani. Abi şimdi anlatamıyorum yani. Bir şey yapıyor. Çok patinaja düşüyor. Arka lastik bildiğim balon gibi sekiyor. Zincir atıp duruyor lastik sektiği yüzünden. Lastiğin sekmesi yüzünden. Şimdi zinciri gelemiyorum. Çok esniyor ya motor. Patlak olduğu için. Bu sefer çok yukarı geldi mi zinciri koparacak. E gevşek bırakamıyorum. Sekiyor atıyor. Abi en temizi söküyorsun yapıyorsun. Al. E, bakayım ben.
Şu an şunu sıkacağım. Şurada yayları falan var. Onları bir siler takarım. Bir şey kalmıyor işte. Üstüne atacağım onu. Hemen bir test. Muhtemelen olacak. Olduğuna eminim de şey olduğundan korkuyorum. Sert olabilir. Çünkü önceki benim ona taktığım şey, döktüğüm yağ biraz daha inceydi. Bu biraz kalına benziyor. Ama şöyle bir şey diyeyim sana, size. Ben yirmi elli değil de on kırk mı neydi? on kırk da yağ dökmüştüm. on kırk bundan da kalın. Bak sesten anlaşılıyor zaten. on kırk ondan da kalın. Pek bir şey değişmemişti yani. Bilmiyorum yani. Zaten nasıl diyeyim size, hafta sonu sürdüğüm bir motor. Benim için şu sekme işi gitsin abi, bana yeter. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Bakalım şu an bir motora takayım. Videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Bayağı bir zor oldu. Çok saçma bir yerde duruyor şey. Çok saçma değil, çok zor. Şuraya bak ya. Ee, göstermeye gerek yok. Şöyle diyeyim size. Düzeldi. Ha çok on numara şeyi yok onda, nasıl diyeyim size. Böyle esneme aralığı. Ama öncekinden bin kat iyidir. Arazi içinde uygun olacağını düşünüyorum ben. Şu an bir vidalarını sıkacağım. Artık ya nasip test zamanı. Bakacağız arkadaşlar. Çok sert sekmedikten sonra şey, hiç esneme yok onda yani, esniyor. Gayet iyi oldu. Memnunum şu anlık. İnşallah kaçırmaz. O renklerine falan bir bakım yaptım. Bakalım en kısa zamanda yeni video atarım. Şimdilik bu kadar. Vidalarını sıkıp toplayacağım. Herkese hayırlı işler diyelim yani. Yapacak bir şey yok. Kendi işinizi kendiniz yapın. Abone olun. Videoları da beğenmeyi unutmayın.